Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Limonata Tycoon oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben buraları yapmıştım. Biraz kasayım, canınızı sıkmayayım diye. Buraları da yaptım. 120 tane toplayabiliyorum. Şimdi arkadaşlar burayı almaya çalışacağım. Yani ben canınızı sıkmayayım diye böyle yaptım. Yoksa hepsini yapardım. Canınızı sık bildiğim için böyle yaptım. Sıkıyor muyum, sıkmıyor muyum yorumda yazın arkadaşlar. Merak edip sıkmıyorsam hemen gösteririm size. Oyun adını videoyu bitince göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Şimdi topluyorum ki arkadaşlar diğer bölge pahalı olmasın. Bak ya burası da bizim evimiz. Tamam mı arkadaşlar? Dur bir tane daha toplayayım arkadaşlar. Hemen şöyle. Bu bitmiş. <clears throat> Sesim kötü olabilir. Evet. Sabah çünkü daha. Sabahın körü. Ben bu öğlen size gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Sabahın köründe çekiyorum ben şu anda. Yani da öğlen çektiğimi düşünmeyin. <laughs> Evet. Ay yanlış yaptım. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Yerleştir alıyoruz. Oyun zaten ilk başta size gösterecek arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Buraya ay Rabbit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 milyar istiyor. Benim o kadar param yok. Buraya geçtikten sonra arkadaşlar sonra satıyorsunuz hizmetçi olarak. Oyun Türkçe. Ben %17'sini bitirmişim. Arkadaşlar devam edine basacaksınız. Siz anam. Ana yeni yer geldi. Anam ne kadar büyükmüş. Ana. Çok büyükmüş burası. En ucuzu şu herhalde. Ben parası kasıp geleyim arkadaşlar. Bu 1200 istiyor. Çok güzelmiş. Sevdim. Anam bunu buradan dolduracağız. Ha, bunu da buradan mı dolduruyoruz? Tamam güzelmiş. Sevdim. Ben şunlar ne ya? Şunları anlamadım. Renklendirici herhalde. Renklendiriyor. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Ben bunu bırakalım o zaman. Bir yerleştirelim bunu. Tamam. Buradan limonata yapacağız. Yo yapamıyoruz. Anlamadım ben bunu. Ben biraz daha para kısıp geleyim. Bir de oyunu anlamış olurum arkadaşlar iyice. Bay bay. Karakterin yüzünü sevdiğiniz arkadaşlar yeni gelmiş. Bakın şimdi. Bakın değil ağız falan bakın göstereyim size. Çok sevdim. Kız da var erkeği de var. Oyunda dans edebiliyor muyuz? Nasıl edebiliyoruz? Bakın çok güzel. Baksanıza arkadaşlar çok tatlılar. Bunu çok sevdim.
Evet arkadaşlar, bakalım bir de şuna bakalım. Aa bak bu. Böyle bir şey diyor herhalde. Bilmiyorum diyor. Güzelmiş, sevdim. Ben biraz daha para kasayım. Arkadaşlar yeni bir şey buldum. Burada insan artı var ya, bunlara basınca çok güzel şeyler var. Ben aldım. Ucuz bunlar. Çok güzel, baksanıza. Ana. Bunlar bu işe yaramıyor. Tamam, siz toplayın. Ben de biraz para kasayım. Paramı bitirdim zaten. Videocuk kasayım derken. He, anam. Ha, sen mi ilgileniyordun burada? Tamam. O zaman biz de onları toplayacağız. Tamam, sevdim. Ben bunları toplayıp yapayım o zaman. Evet. Limonatayı da biz getiriyoruz. Sonra onu buraya vereceğiz. Buraya verdikten sonra buraya koyacağız. O adam satacak. Tamam, güzelmiş, sevdim. Limonatamızı yine yapalım. Güzelmiş. Ben bu işi sevdim arkadaşlar. Şuraya da alacağım iki tane. Yine bir paraya. O satarsa tabii. Arkadaşlar çok güzelmiş. Sevdim ben bu işi. Ben bunu önceden gösterseydiniz ya bana be. Daha yeni öğrendim. İyi, orada limonata var. Hemen onu da yerleştirelim. Kaç param var? Evet. Aa, seçici binmiş. Kasiyer 2200, tamam. Onu alırız o zaman. Bir şey olmaz. İşte ben onu almaya çalışayım. Arkadaşlar bunu da alıyorum. Aldım. Bunu da yaptım da ben buradakileri bilmiyorum. Bunu da öğrenip geleyim arkadaşlar. Ay. Ya bu 700 istiyor. 750 istiyor. Ben bunu aldım. Ucuzmuş. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Ha, bu. Peki şimdi. Onu ben nasıl yapabilirim? Anlamadım pek. Depolamayı alalım. Onu anlamadım arkadaşlar. Depolama. Şimdi biz oradan önce bunları mı yapacağız? Bakayım. Yok, bunları yapmıyoruz. Anlamadım ki ben bir şey bundan. Depolamayı alalım biz yine. Şeker kutuları, sunambuluları. Vay be. Bir sabahtan bir açık mıydı acaba benim, yoksa kapatmış mıydım? Aa, bitmiş bu. Spot yok diyor arkadaşlar. Bundan sadece 3 tane basabiliyorsunuz. Başka basamıyorsunuz.
Evet, 30 oldu, güzel. Biraz para kısıp geleyim. Arkadaşlar bunun mantığını şimdi anladım. Bunu elinize alacaksınız. Sonra bu tuşa basacaksınız arkadaşlar. Sonra bu dolacak ama onun da orada olması gerekiyor. Bakın şimdi. Böyle güzelmiş. Tamam ya. Daha yeni anladım işi ben. Hemen şunu yerleştirelim. Siz sabahtan beri bekliyorsunuz. Size de yerleştireceğiz abi. Özür dileriz. Çiçeklerimizi alalım. Tamam. Şimdi dolduralım bunları. Sabahtan beri bekliyordu abimiz. Özür dileriz vallahi abi. Abi çok özür dilerim. <laughs> Daha yeni anladım mantığı ama. Şu bir... Oh, kafamı vurdum. Kafamı vurduğum için herkes bir abone ve like atabilir mi arkadaşlar? Rica etsem atmak istemiyorsanız atmayın. Seviyorsanız atın yani. Bunu doldurabiliyor muyuz başka? Yok, dolmuyor. Bu kadarmış. Yerleştirelim. Evet, güzel. 50. Ben bunu 50'ymiş. Ben 40. Evet arkadaşlar, daha fazla oyunun bug'ını bulduk. Helal olsun bize. En fazla parası olan ben miyim? Bir bakacağım arkadaşlar. Yok, ben üçüncüymüşüm ya. Yok, değilmişim. Bitmiş. Ben de niye buradan para gelmiyor diye düşünüyordum. Şunu alalım arkadaşlar. 400 mü? Oo, 400 istiyormuş meyve sıkıcı. Şu şey miydi? Kasiyer ha. Kasiyer 450. İyiymiş. Ana, burada bizim olmamız gerekiyordu değil mi? Unuttum ben. O zaman ben de burada çalışırım. Bana ne? Hem çatıyı almış olurum. Abi özür dilerim. İnşallah 2 eksi mi? Püh, yazıklar olsun size. 2 eksi verdiler. Çok mu beklettim ben sizi be? Sabahtan beri ben de şunu alayım. Niye bu kadar zormuş be limonatacı olmak? Günde 200 istiyorlar zaten.
Şu anda alabiliyorum da arkadaşlar. Almayacağım. Hemen onu yerleştirelim şuraya. Alayım mı ya? Meyve sıkacağı neymiş? Kasiyer alalım. Kasiyer, kasiyer, kasiyer. Kasiyer. Spot kalmamış. Güzel. Güzel. 400 istiyor artık. Ay. Vallahi bıktım usandım vallahi ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ben size bir şey gösterecektim oyunun adını. Arkadaşlar, oyun adı böyle. Çok güzel. Ben buraya yapıyorum şu anda. Görüşürüz. Bay bay.